Merhabalar, benim adım Doğukan. Genel başkanlık seçimini iki kez kaybettiniz. Cumhurbaşkanlığı seçimini de kaybettiniz. Ve bana destek olmadılar dediniz. Bunların nedeninin parti içi siyasi strateji yanlışlığı olduğu açık. Tüm bunlara baktığımızda Putin'e karşı, Biden'a karşı yapacağınız siyasi yanlışları öngörüyoruz. Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı olursanız Putin, Biden, Avrupa Birliği karşısında yapacağınız siyasi strateji noktasında rezil olmayacağınıza, Türkiye Cumhuriyeti'ni uçuruma sürükleyemeyeceğinize nasıl inanacağız? İkinci bir soru var, buna bağlı. Putin'i, Biden'ı, Scholz'u ne kadar tanıyorsunuz? Bu isimleri iyi tanıdığınızı nasıl kanıtlarsınız? Bu konularla alakalı kaç makale okudunuz? Yurt dışı veya yurt içinde yazılmış kaç tez okudunuz? Bu tez ve makalelerin başlıkları neler?
Diplomanız var mı diye de sormalıydım bence. Onu da sorsaydın, diplomayı da sorsaydın tam olurdu. Ama eksik sordun. Şimdi bak güzel kardeşim, bütün bunların hangisi, yani Erdoğan Putin'le yemek yedi diye devlet adamı mı oluyor yani? Bu nasıl bir soru ya? Tabii ki tanımıyorum. Niye tanıyayım yani? Nereden? Asker arkadaşım bu benim. Seçilirsem tanıyacağım. Ne demek yani bu, tanıyor musun?
Pardon,
Stratejilerini galiba.
Verdim.
tanımadan nasıl aynı masaya oturacaksınız?
Bak basına açıklamadığım bir şey.
Dur bir saniye.
Nasıl?
Bak anlatayım sana. Cumhurbaşkanı adayken 30 ülkenin büyük elçileriyle yemek yedim. Tamam.
Ama tanımıyorsunuz.
Bir dakika, tanımıyorum, orada tanıştık.
Büyükelçilerle yemek yediniz ama. Hayır. O büyükelçilerin bağlı olduğu ülkenin başkanını, başbakanını tanımadan bu ülkeyi o başbakanlar karşısında savunamazsınız.
Kişisel olarak tanımaktan bahsetmiyorsun değil mi? Yani.
Hayır, stratejik olarak ülkeyi nasıl karşısında?
Şunu diyorlar, yani aldıkları mesafe, kullandıkları matematiği, stratejilerini biliyor musunuz diyorlar. Şahsen tanıştınız mı demiyorlar.
Peki oraya geleceğim. Oraya geleceğim. Bak bir tane örnek yeter sana. 2002 Cumhurbaşkanı adayken dünyanın en güçlü 30 ülkesinin büyük elçisi benimle yemek yemek istedi. Tamam. Birini basının haberi var, birinin yok. İngiltere Büyükelçisi. Dedi ki bir soru. Cumhurbaşkanı seçilirsen S-400'leri ne yapacaksın? Şu anda S-400'leri herkes biliyor. 2018'de S-400 lafı piyasada yok. Piyasada yok. Yanımda da iki diplomat var. İki diplomat. Biri sağımda, biri solumda oturuyor. Onlara dedim ki hata yaparsam ayağıma basın. Ayağıma basın, devreye girin dedim. Bu garantiyi verdim onlara.
Demek ki tanımıyorsunuz. Önceden çalışmamışsınız dersin.
Allahümme maşallah.
Tamam, bir saniye, bir cevabı tamamen bir dinler misin? No.
Ya Erdoğan 2002'de kimi tanıyordu ya? Kasımpaşa'daki futbolcuları tanıyordu. Tanıyor muydu?
Karşılaştırma yapmayın. Ben Erdoğan'a sormadım.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Tanıyor muydu? Ya geldikten sonra tanırsın.
Karşılaştırma yapmayın. Ben size sordum.
Nereden tanıyacaksın?
Ya geldikten sonra tanırsın diye bir şey yok.
Tanımıyorum tabii. Nereden tanıyacağım ya?
Bu şekilde.
Bir saniye arkadaşlar, sakin olun.
Onu tanıyor musun?
Dersinize çalışmadan Cumhurbaşkanı adayı olamazsınız.
Kardeşim çok sinirlisin, sakin ol. Bu karşılıklı tartışma değil. Cevabını bir bitirsin, ondan sonra dersin ki tatmin olmadım, bu kadar.
Bak sana anlatıyorum. S-400'leri ne yapacaksın dedi. Dedim ki ben sana bir soru sorayım. S-400'ler saldırı silahı mı, savunma silahı mı? Dedi ki savunma silahı. O zaman biz ülkemize savunma silahı alıyoruz. Sana ne? Senin saldırmak gibi bir niyetin yoksa sana ne dedi. Ben yurt dışı gezilerimde, Avrupa Parlamentosu'nda milletvekilleriyle görüşmelerimde, Amerikan Temsilciler Meclisi'ndeki milletvekilleriyle görüşmelerimde şahitlerini veririm AKP milletvekillerinin. Onlar sana benim kıvrak zekamla o yabancı milletvekillerini nasıl mars ettiğimi sana tek tek anlatırlar. Tamam mı?
Siz anlatın, onlar değil.
Anlatıyorum işte bak. S-400'de bir cevap Etti. Amerika'da Ermeni soykırımı hakkında ne düşünüyorsunuz dedi. Kapitol'de oluyor bu.
Bunu bir gazeteci de sorar.
Milletvekiliydi soran. Ermeni soykırımı hakkında ne düşünüyorsunuz dedi. Dedim ki bak anlatayım sana. Bir, Naziler Yahudilere soykırım yaptı. Yahudilerin silahı var mıydı? Yoktu. Partisi var mıydı? Yoktu. Örgütü var mıydı? Yoktu. Yahudiler evinde oturuyordu. Peki Yahudiler Almanya'yı sırtından vurdu mu? Hayır. Komşularıyla işbirliği yaptı mı? Hayır. Naziler geldi Yahudileri kesti. Peki Ermenilerle bizim aramızda olanlar aynı mı dedim. Nasıl yani dedi. Ermeniler Ruslarla işbirliği yaptı. Osmanlı'yı arkadan vurdu. Partileri vardı. Ordu, silahları vardı. Aramızda kötü muamele oldu. Soykırım değil bu dedim. Ha bir şey daha söyleyeyim sana, duygusal bir şey anlatayım mı dedim. Anlat dedi. Şu anda Türkiye'de 70 bin Ermenistan vatandaşı Türk çocuklarına bakıyor dedim. Biz Türkler Ermenilere karşı kin duysak çocuklarımızı Ermenilere teslim etmeyiz dedim. Ha bir şey daha söyleyeyim dedim. Dağlar siz ne dağlarsınız, kardan kemer bağlarsınız, gül sizde, sümbül sizde. Siz ne diye ağlarsınız? Biz Türkler dedim, dağlara taşlara türkü yakan bir millet soykırım yapmış olamaz dedim. Bekleyeceksin. Bak sen hangi konu dersen de, ister petrol, ister nükleer enerji, ister Ermeni soykırımı, ister S-400, tamam mı? Recep abim prompterdan okur, Muharrem İnce takır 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 lafları konuşur.
Tatmin oldun mu? Sorunun üstüne ekleme yapma çünkü bence cevaptı bu. Tatmin oldun mu? Olmadıysan
Son soruma cevap vermedi. Bu konularla alakalı hangi tezleri incelediniz, hangi makaleleri okudunuz, başlık başlık.
tamam, teşekkürler.
Soru değil bu. Kitabın sayfasını da sorarsın şimdi yakında.
Ne olur beni anlayışlı karşıla. Çünkü burada bu karşılıklı tartışma.
Kitap özeti okumuyorum yalnız, kitap okuyorum, onu da söyleyeyim.
Programdan çıkınca bir tweet attı ki hiç tatmin olmadım de. Lütfen.